Evet arkadaşlar, <clears throat> Volta'nın e, yüz seksen cc offroad benzinli A T V Revolt. Bunun kurulumunu gerçekleştireceğiz inşallah. E, detaylı videoda kanala yükleyeceğiz. Kısa kısa hepsini bir de yapabiliriz. Sinyaller ilk önce koyuluyor arkadaşlar. Koymuşum. Gördüğünüz gibi. Arka sinyaller. Ee, bu soketler zaten şöyle gördüğünüz gibi geçmelidir arkadaşlar. Şurada pimleri vardır. Baktığınız zaman o pimlerin orayı görürsünüz zaten. Şu e, geniş olan kısımdan şu pim geçecek arkadaşlar. Bunun yönü de gördüğünüz gibi yeşil eksi oluyor. Kırmızı da mavi oluyor. Bu da bu tarafın ve en son yapıldıktan sonra cırt kelepçeyle <clears throat> buraya montajını yapacağız. Bir sonraki önemli husus arkadaşlar, ee, şurada görüyor musunuz? İki tane klemens var. O klemensler buranındır. Takıyorsunuz. Diğer klemens de burada takıyorsunuz, görüyorsunuz. Diğer taraf vidalıdır arkadaşlar. Ve dört tane e, dört alyanlı vidayı da buraya atıp bunu sıkıyorsunuz. Yerine takmadan önce bunu hazırlayın. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Ha, şu da var. <clears throat> Gördüğünüz gibi bunu da şimdilik dört tane vidayla çok bol olacak şekilde tutturdum. Ve şimdi buranın arka aparatını koyacağız. Evet arkadaşlar, şu üç tane uzun olan fiberli zaten görüyorsunuz. Bir de araya sıkışan üç demir. Bunlar da buranın. Koltuğa da iki tane fiberli yerleştiriyoruz ve koltuğumuz böyle oluyor. Ve çeki demirimiz zaten yerine sıkışmış. Şimdi şu vidalarımızı sıkıp şunları bağlayıp arka taraftaki işimiz şimdilik bitti arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Şu parçayı da önce şunu çıkarıyorsunuz buradan arkadaşlar. Ve daha sonra şu parçanın dört tane vidası var. İki burada. İki de şu arada olmak şartıyla bunlar da alttan söküp burayı çıkarıyorsunuz. Ee, normalde bunu koymuyordular. Şimdi koymuşlar. Bazı modellerde var, bazı modellerde yok. Burada zaten belli iki tane soket var. Ee, arka tarafın sinyaline baktığınız zaman ne diyor burada? Yeşil mavi. Buradan <clears throat> sinyali yeşil maviye takacaksınız. Diğer zaten de kelebek far da diğerine kalıyor. Yeşil siyah. Bu bağlantıları, farları yaptıktan sonra e, kapatma işleminize geçiyorsunuz. Keşke bunları da bağlasalar. Yani ben anlamıyorum. Yani şu lambalar nedir ya? Zaten içinde kalıyor. Ha, enteresan bir durum. Diğer ledler de galiba şuralarda olacak. Onları da şöyle şu aradan geçireceğiz. Şöyle aradan geçirip bağlayacağız. Neyse artık bu videoyu böyle bitirelim. Yarın devam edeceğiz. Evet, hayırlı günler arkadaşlar. yüz seksen cc Volta Revolt A T V kurulumunun ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümleri e, aynı anda diyelim ki birleştirip de yükleyeceğim. E, en son şu kelebek farlar ve sinyallerde kalmıştık arkadaşlar. Kelebek farların dört tane vidası var. Mesela buraya takacağınız zaman şu lastiği şöyle e, ortada oldu mu zor olur. Çevirirsiniz ve şöyle ufak tornavidayla bir, iki, üç, dört tane, zaten sekiz vidalı olanlar dördü buranın, dördü o yanki tarafın ve geçiş yeri hem sinyal olsun hem şey olsun buradan arkadaşlar. Şu aradan değil, bilginiz olsun. Bu sinyal da şuradan gelecek arkadaşlar, şöyle şöyle buraya cırt kelepçeyle şey altından bağlayacağız. Aynı şekilde burayı da gördüğünüz gibi şu aradan sinyalin olduğu yerden yollayacağız arkadaşlar. Ve farlarımızın bağlantısını yapmış olduk. Burada soketleri zaten bırakıyorlar. Şunlara çalıştırıp kontrol ettikten sonra buraya ayarlarsınız. Evet, şimdi arkadaşlar Ş-, e, bağlantıları yaptığımız için şimdi yapacak olduğumuz bir de şu fren hidrolik hortumları arkadaşlar. Bunları buradan çıkarmaya gayret edin. Çünkü tam pozisyona döndüğü zaman oldu da döndü adam. Bunlar kopabiliyor. Bunların biraz daha uzun veya şuranın oynar olması lazım. İnşallah buna dikkat ederler. Öyle de bir bilgi vermiş olayım sizlere. Şimdi ee, ne yapalım? Şu üst e, şeyi koya, koymadan önce aslında evet. Aynen. Plastiği koymadan önce diğer şu demir aksamı da yapmaya çalışalım. Şu ledleri de çok sıkmayın arkadaşlar. Aşırı sıkı yaparsanız bu kırılacaktır. Ne çok sert sıkın ne çok gevşek olsun. Durum böyle. Şöyle güzel ayarlarsınız. Ledleri sıktık. Ee, şimdi şuradan bunları tutturup yolumuza devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar şuradan bir tane buraya tutturdum ve burayı da görmüş olduğunuz gibi kelebek ledlerin, farın ve sinyalin kablosunu da bir tane şuraya tutturdum. İki yerden cırtladım. Fazlalığını da şu tesisat kutusunun içine verdik arkadaşlar. Burayı da aynı şekilde bir tane buradan cırtladık. Gene buraya çevirdik ve buradan tesisat içine yolladık arkadaşlar. Şimdi burayı ayarladık. Şu tesisat kutusunu kapağını kapatacağız. Çünkü görüyorsunuz. Yoksa bunu tutturamayız. Burayı kapatıp daha sonra buradaki vidamızı sağlamlaştırıp yolumuza devam edeceğiz. Evet, tutturduk. Şimdi bir, iki, alttan da iki vidamız var. Bunları söküp şeyi takıp yolumuza devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya geçirirken şu altta bakın bir tırnak var. Bunu buraya geçirmeyi unutmayın. Eğer geçirmezseniz şu vidalar tam oturmayacaktır. Buna dikkat edersiniz arkadaşlar. Yoksa benim gibi bir daha sökmek durumunda kalırsınız. Şuraya dikkat ediyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi bakın birleşti. Şimdi vidalarımızı atacağız. Yoksa şu iki vidayı rahat şekilde atamazsınız. Evet.
Tesisatımızın üstünü kapattık. Buradaki vidamızı da koyduk. Biraz uğraştırıyor ama. Aleykümselam. Şu anda buraya kadar geldik. Evet arkadaşlar. Ön sehpayı da koyduk. Şunları önce yukarıdan ama şu somonlar yoktu maalesef. Bunlar eksik. İnşallah bunları yollarlar. Ee, ben ağaç motorunun saplama vidaları var. Bakın şurada on üçtür bu. Şöyle ağaç motorunun saplama vidaları. Onlar tam oluyor. Onlardan iki tane aşağıya koydum. Şurayı da ancak böyle uydurabildik. Şöyle güzel sağlam. Ee, yukarıdaki koruma altta, diğeri burada. Bu vidalarla güzel burayı sıktık ve gayet sağlam oldu. Yani e, öyle bir şey ki delik var burada ama en şeyi arka deliğe göre uyumlu oldu. Bu artık alt tarafın koruması mı zannetmiyorum. He, belki de şeyin korumasıydı. He. Tamam, burada yanlış ettik arkadaşlar. Bu zincirin arka taraf zincirin koruması arkadaşlar. Evet. Bunu yanlış taktık buraya. Neyse, ona bakacağız. Evet arkadaşlar. E, A T V'mizin arka frenlerini kilitledik sol taraftan ve tek başınıza zor oluyor. İki kişi olursanız daha iyi olur. Aracı kaldırdık. Şimdi bakın burada bir tane pul var, geliyor zaten. Bir de dört alyanlı bir vida var burada. Alyanlı vida da olabilir. Ee, şu somonlar da olabilir. Ben alyanlıyı taktım. Tercih sizindir. Şunu da güzel sıkıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şimdi çalışma prensibine. Böyle zinciri geriyor. Ee, ilk önce yayı takıyorsunuz. Şu bak eğik olan buraya geliyor. Ondan sonra e, yay boştayken sıkma işini bitiriyorsunuz. Ve daha sonra şöyle bir pense yardımıyla arkadaşlar, pense olması lazım. Şöyle tutup bunu üst tarafa alıyorsunuz ve harika bir çalışma sistemi oluyor. Görüyorsunuz. Zincir gergirme şeyi. Ee, bir de şu zinciri korumak için bir aparatımız var. Şimdi de bunu takacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, muhafazayı da koyduk. Bunlara vida koymamışlar maalesef. Ben e, vida ayarladım bunlara on üçlük. Şöyle sıktık. Alt tarafı zinciri korumak için şöyle bir aparat var arkadaşlar. Tam jant seviyesinde. Sistemi de böyle. Gördüğünüz gibi. Bu cıvatalar üzerinde gelmiyor. Şimdi aklınızda olsun, bunu diklediğiniz zaman e, hemen çalıştırmayın. En az bir gün araç düz pozisyonda dursun veya bir iki saat arkadaşlar. Aklınızda olsun. Şimdi biz burada işimizi bitirdiğimiz için alt tarafında herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi indiriyoruz. İndirmeyi de göstereyim size. Evet. Tamam, şuranın vidalarını da koyalım. Evet, burayı gevşettikten sonra da koyalım. Arka frende olduğu için araç kaymayacak arkadaşlar. Şöyle arkaya gidiyor. Hop. Bıraktık. Evet. Buraları yaptık. Şimdi üst plastiğimizi koyup şu elcik taraflarını ayarlayıp sona doğru gideceğiz. Yo, bu, bu yeni geldi. Bu içerideydi. Bu kurulmuş. O diğeri de kuruma geldi.
Bunu satın aldılar mı?
Hı hı.
He.